Merhaba sevgili takipçilerim. Tutkunun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhakkak denemenizi tavsiye edeceğim yoğurtlu ıspanak tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca tarifimize geçelim. Öncelikle ıspanakların sap kısımlarını keserek ayıklayalım. Bol suda yıkadıktan sonra iri iri olacak şekilde doğrayalım. Bu tarifi üç bağ ıspanaktan hazırlıyorum. yetmiş beş gram kadar ıspanak kullandım. Bu ölçüler üç dört kişi için yeterli olacaktır. Eğer daha çok yapmak isterseniz kişi sayınıza göre miktarı arttırabilirsiniz. Doğradığımız ıspanakları tekrar bol suda güzelce yıkayalım ve süzelim. Bu işlemi birkaç kez tekrarlayalım. Ispanakları derince bir tencereye alalım ve kendi suyunda birkaç kez çevirerek pişirmeye başlayalım. Ispanakları haşlarken fazladan su eklemenize gerek yok. Tencerenin kapağını kapatırsanız hızlıca suyunu salacaktır. Ispanaklar suyunu salana kadar ara ara karıştıralım. Ispanaklar yumuşayınca suyunu saldıktan sonra ocaktan alalım, süzgece aktaralım ve suyunu süzelim. Üzerine soğuk su dökerek soğutalım. Ispanakları avuç avuç alarak iyice suyunu sıkalım. Ispanağı haşlamadan da kavurabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Daha sonra pişirmeye başlayalım. Uygun bir tencereye üç dört yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ekleyerek kavuralım. Soğanlar pembeleştikten sonra bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir çay kaşığı tuz ekleyerek karıştıralım. bir iki dakika daha kavurduktan sonra ıspanakları ekleyelim. Daha sonra güzelce karıştırarak kavuralım. Bu arada baharatları kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sevdiğiniz veya yakışacağını düşündüğünüz baharatları ekleyebilirsiniz. Soğanlarla birlikte beş altı dakika daha kavurduktan sonra ocaktan alalım. Havana iki diş sarımsak alalım. Yarım çay kaşığı tuz ekleyerek havanda güzelce sarımsağı ezelim.
Bir kase yoğurdun içerisine sarımsağı ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonra uygun bir tavaya bir tatlı kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı toz biber ekleyerek karıştıralım. yedi sekiz adet iri doğranmış ceviz içine ekleyelim. Şöyle birkaç saniye çevirdikten sonra ocaktan alalım. Cevizli sosu ıspanağa çok yakıştırıyorum. Yapmak zorunda değilsiniz ama muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Ispanağı servis tabağına alalım. Üzerine sarımsaklı yoğurdu gezdirelim. Ardından cevizli sostan ekleyip servis edelim. Gerçekten doyurucu ve bol vitaminli yoğurtlu ıspanak yemeğini deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.